Yılın en iyi çıkış yapan kişisel bakım salonu, epilady Kişisel Bakım Salonu Nuriye Hagi Atak için gelsin lütfen. Alkışlarla.
Nuriye Hanım.
Aramızda mı kendileri?
Nuriye Hanım.
Nuriye Hanım'ın ödülünü
Nuriye Hanım. Nuriye Hanım'ın ödülünü bakalım kim almaya geliyor?
değerli danışmanı, hoş geldin. Nuriye Hanım yok mu? Tebrik ediyorum. Başarılarınız daim olsun efendim.
Nuriye Hanım sağlık sebebiyle katılamadı program. Kusura bakmayın, herkese çok çok selam var.
Değerli dostuma çok geçmiş olsun buradan.
Sizi tanıyalım.
Ben Nuriye Hanım'ın idari işler sorumlusu Ümit. Onun hastalık sebebiyle katılamadığı programa kendim gelmek durumunda kaldım. Kusura bakmayın. Çocuk gelinlere farkındalık adına düzenlenen bu gecede bize bu anlamlı hediyeyi veren Enes Bey ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Konu farkındalık olunca bir iki kelime de ben söylemek istiyorum kurumu ve Nuriye Hanım adına. Bizler de farkındalığa öncülük etmek adına kanser hastalarına, şehit ailelerine, doğumunda hayatın sillesini yemiş, engellere takılan bütün özel insanlara ücretsiz hizmet vermekteyiz. Bu ödülü o insanlar adına alıyor. Hepinize teşekkür ediyor. İyi akşamlar diliyorum.
Tebrik ediyoruz Nuriye Hanım'a, tüm ekibe, epilady ailesine.
Tebrik ediyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi de.
Ben de o ailenin bir ferdiyim. Teşekkür ediyoruz.